Evet, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Çılgın bakıcımdan kaçıyoruz. Evet, yine ben, yine parkur geldim. Şu kapak fotoğrafını bir ayarlayıp hemen geliyorum. Şuradan bir kaydedelim, ekran görüntüsü alalım. Kimse de yok serverda. O hayır, görünüşe göre bebek bakıcısı aklını kaybetti. Kaçmamız gerekiyor. Dur. Heh. İnşallah klavye sesi gelmiyordur ya. Her parkur aynı sorun. Kıyafetlere dokunma. Bakıcım. Sizin ayaklar neden öyle? Geçmiş olsun. Kıyafetlere... Ne kıyafet mi kaldı ya? Eşya bunlar, eşya. Aa, deniz tarağı mı? Kabuğu mu? Bu sivri uçlara dikkat et. Tehlikeli görünüyor. Odana git. Sen de ne yapacaksın? Telefon mu oyun? Telefonla oyun mu oynayacaksın? Gitmeyeceğim. Aa, canım nasıl şey çekti ya. Ne oyunun adı? Ee, aa, oyunun adını unuttum. Katil olunuyor yani. Noob katil ben yani. O oyundan çektim. Mi onun adı be? Neyse çok... Aha. Oh, pencere açık gibi görünüyor. Hadi kaçalım. Gidelim. Pencere değil de o pencere. Ay dur. Harika, görünüşe göre bir labirentteyiz. Hiç kovalamadı. En sona boss gibidir kesin. Çünkü eskape kaçış diye yazdım. Onlar daha zevkli oluyor. Hikayeli gibi. Normal parkur artık oynayamıyorum ya. Aa, ben bir ara geceleri parkur oynuyordum. Bak yine canım çekti. Ee, yol, ben doğru gitmek istiyorum ya. Elbet. Bir de atlamalı zıplamalı yapmış. Çok güzel, harika. <gasps> Tamam, şuradan devam edelim. Bana öyle bir geldi kendim. Yemek hazır. E, yemekte ne var acaba? Acık acıktım da. Ne yaptı acaba? Oo. Kolaymış parkur bu arada.
Buradan doğru gidiyorum. Nasıl? Doğru gittim oldu. Evet, salçalı makarna var mı? Yanına da nugget. Şuradan herhalde. Aynen. E kolay. Eskiden televizyonda bir tane şey vardı. Böyle önce parkurun küçüğünü gösteriyorlardı. Sonra oraya ışınlıyorlar gibi yapıyorlardı. Büyük bir parkura. Aynı öyleyim şu an. Orada da parkur yapıyordum böyle. Ama olmaz ki. Yandık. on iki. Su açık kalmış ama bakıcı hanım. Yine geldik bir yerlere. Benim arkadaşım yok artık bak anlatan. Ay orada. Direkt. Ya bırak beni. Ee, ben yanlış yere ışınladı bu beni. İnşallah doğru yapar. Hayır, oyun mu bug'lı?
Later.
Ya. Oyun bug'a mı girmiş? Ne olmuş ya? Aynı yere geldim ama ama ama. Bunlara deyince ölünüyor zaten. Aha, bir şekilde zıplaya zıplaya girdim. Ama çok değişikti yani. Hiç böyle bir şey görmedim. Heh. O neydi ya? Zıplamadan girmedi. Çok değişik. Zaten bazı yerlerde dümdüz geçiliyor. Bence bir tutarsızlık var oyunda. Ama güzel. Hiç kovalamadı. Ama ölmeyeyim de he. Geçeyim. Yine sindirim sistemindeyiz. Hiç şaşırmadım. Tutun tutun. Tutun ama kankam ya. Allah Allah. Şöyle. Kemik, kemiklerden herhalde bu da. Dur. Görünme. Bunlara deyince benim ölmem, ölmem gerekmiyor mu? İyi ki de birkaç kere daha denemişim ya. Yoksa hiç başka bir video çekecektik. Allah bu şey buzlardan galiba sürekli dondurabildiğin, içi sulu, dışı plastik. Öldüm. Buradan sürekli zıplamam mı gerekiyordu benim?
Hı, tamam. Burası da bitti. Umarım. Hayır. Eyvah. Heh. Sürekli zıplayınca o bug gibi şeyden kurtululuyor. Galiba kaçtım. E hiç boss falan da vermedin ya. Hayır. Checkpoint aldı mı bu? İşte oyunun bug'ını çözdüğüm için oynayabildim ama hiç bilmeyen kapatır orada. E, çılgın bakıcımdan kaçtım. Yani oyun güzel ama hiç boss falan da yoktu ya. O yüzden güzeldi ama yani parkur olarak. E biz de bir videonun sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşçakalın ve izlediğiniz için teşekkürler.